Güzel soğuk yalnız ha. 10 derece. Ya tam virajda bunu bize yapma ya. Viraj alacağız. Anasını sattım bunu. İnsan gibi viraj yapalım dedik. Onu da izin vermiyorsunuz ya. Değmesin bekler. <laughs> Rahat mısın? Anlaşıldı merkez.
Evet arkadaşlar, hava buz gibi oldu şu an. 10 derece diyor ve bayağı soğuk orada. Ayaklar dizimin altı bileğime kadar olan kısmı şu an üşüdü. Umarım yamaca rüzgar gelmiyordur. Ben geniş olduğum için onu kaplıyorum galiba. Öyle hissediyorum. Ayaklarına falan gelmiyor diye düşünüyorum. Yamaç! Ayaklarına rüzgar geliyor mu? Tamam. O zaman güzel. Karar verdin mi? Duymadı. Yamaç! Yemek kararı verdin mi? Anladım. Radar var mı sence? Biz gelirken radar vardı. Sence var mı şu an? Bence de olmayabilir. 5 saat duracak hali yok adamın. 5,5 saat. Var gibi de duruyor lan. <laughs> Sanki var gibi duruyor ama. Yok be.
Ana millet mangal yapıyor ha. Yo, alkol alıyor, alkol. Gördün mü? Ehey, ama güzel tabii at hırsızları. <laughs> Evet Yamaç Bey. Yamaç Bey, ne yapıyorsunuz? Karar verdiniz mi? Yemeyeceğiniz, yemek yemeyeceğiniz mi? Tamam, eve mi? Tamam abi. Nasıl dersen. Yoruldun mu biraz? He? Yoruldun mu biraz? Aynen. Ne oldu lan, conta mı yandı? Öksürdün. <laughs> Piyasa yapalım be, piyasadan gidelim. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. 112 acil servis diyor. Reklam vermişler. 112 acil servis.
<laughs> Patır patır patlıyor yamaç. Duyuyor musun? Patır patır patlıyor. 09 Aydın. Amma çok yabancı plaka denk geldi bugün ya. Evet, 2607 kilometre olduk. Hadi geç, hadi hadi. Ha, bunlar üşümüyor. Abi kasksız nasıl geziyor motorla bu soğuk havada be? He yamaç? Kasksız diyorum, nasıl geziyor o motorla? Bu soğuk havada. Vallahi ben imreniyorum ya insanlara. Ananın kız mı erkek mi belli. Topoş mudur nedir? Allah Allah. Evet, bunu şehir moduna al. Bekle oğlum. Bekle, görüyorsun motor var. Aa, yakışır ya. Cam filmleri güzel olmuş. Ha, bekle bakalım Volvo. Ay, zor insanların işi zor. Kahvede akşama kadar. Abi bir insan pazar günü kahvede niye öldürür ya? Hani ya bir git ne bileyim çarşıya çık. Gir. Ne diyor lan? Ne dedi lan o? Ya zaten polisiz biz bu abişim ya. Allah Allah. Desene polisiz diye. Allah. Bugün çalışmıyoruz sadece öyle de. Hay Allah. Pazar gününü öldürmeyin arkadaşlar. Hayat çok kısa. Bugün varız, yarın yokuz. Dolanın, gezin, bir şeyler yapın. Anlıyor musunuz? Yazık, günahtır ya.
Akşama kadar kahvede ne yapıyorsun abi pazar günü akşama kadar? Evli barklı adamlar mesela var. Görüyorsun. Yazık ya. Al aileni gez, bir şey yap. Hadi maddi durumun yok, bir çarşıya çık. Yürü yani, gez. Çoluğun çocuğunla vakit geçir. Nedir ya? Kahve kültürü bizim buralarda var yani valla. Başka yok yani. Allah Allah. Akşam oldu be Yamaç. He? Akşamı yaptık vallahi. Evet, açalım bakalım güneşliğimizi. Merhaba canım. Olmaz ki böyle. Rampada durulur mu be kardeşim? Ha, oraya girecekmiş tavuk. Ne baktı lan onlar öyle? Ha Yamaçko. Merhaba gençler. Ha, ne geziyorsun lan orada? Atırsızı. Bu da atırsız amına. Vallahi atırsız. FF. Yamaçko. Yamaçko. Yamaç. Duymuyor. Ne oldu lan? Intercom'un şarjım bitti.
Sesim gelmiyor mu sana? Sesim gelmiyor mu? Ha, az önce gelmiyordu herhalde. Ha, niye öyle oldu ki? Ha? Ay, kızlar nasıl bakıyor sana, gördün mü? Beğendiler seni. Oho, koç anasını avradını lan, korktum ha. Yamaç. Sen de korktun mu? Terbiyesiz köpek ya. Yapacaktık altımıza. Ona nasıl ıslanmış oraları? Ha? Ha. <laughs> Gördü mü dersin? Selamünaleyküm. Geç hadi atla. Dur dikkat et. Ay. Bu ne yüklenmişsin ya kamyon gibi. Aa bak kesin arabayı yıkamış ha. Bak %99. Ay. Ne yapıyorsun? İyi vallahi. Gezmekten geliyorsun. Arabayı mı yıkadın?
Ha, arabayı yıkadım.
Nasıl? <laughs> Kapat.
Motorları yıkadım.
Motorları? Ha. Tüh kaçırmışık ya. <laughs> Ah. Kapandı mı be? Hah.